Yaza kadar tamamlayıp vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Böylece 5 milyar lirayı aşan bir yatırımla Elazığ'da yaklaşık 100 bin insanımız için modern, güvenli ve her türlü sosyal donatıya sahip yepyeni bir şehir inşa etmiş oluyoruz. Hamdolsun Türkiye artık bu kadar kısa sürede bu kadar çok sayıda konutu üstelik de en kaliteli şekilde inşa ederek yaraları hızla saracak, mağduriyetlerini giderecek bir kapasiteye ulaşmıştır. Bir kez daha bu konutların hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, depremler, seller, heyelanlar, bütün bunlar afetlerin önüne geçmek elbette insan iradesini aşan hususlardır. Kadim çağlardan beri dünyanın en önemli deprem kuşaklarının üzerinde yer alan bir ülkede yaşıyoruz. Aynı şekilde ülkemizin özellikle Karadeniz tarafı coğrafi yapısı sebebiyle sel ve heyelan felaketlerinin sıkça görüldüğü yerlerin başında geliyor. Tarih boyunca hep olduğu gibi bugün de sık sık depremlerle, sellerle karşılaşıyoruz. Bu afetlerin belki önüne geçemeyiz. Ama yol açacağı zararları en aza indirecek tedbirleri alabiliriz. Bugün dünyada imar planlamasından mimariye ve malzeme kalitesine kadar tavizsiz uyguladığı yüksek standartlar sayesinde afetlerin etkilerini en aza indiren pek çok ülke vardır. Türkiye özellikle Cumhuriyet dönemindeki plansızlıkların, ihmallerin, rant hırsının neticesi olarak afetlere karşı güvenli bir altyapı kuramamıştır. Tek katlı veya çok katlı ama hepsi de düşük standartlı binalar şehirlerimizi zehirli bir sarmaşık gibi istila etmiştir. Köylerimizde insanlarımızın hiçbir destek almadan kendi imkanlarıyla yaptıkları evlerde afetlere karşı gereken donanıma sahip değildir. Netice itibariyle ülkemizin yapı stokunun önemli bir bölümü depreme dayanıksız olarak inşa edilmiştir. Marmara depreminin ardından bu gerçek tüm çıplaklığıyla kendini göstermiştir. Bu depremin ardından yapılan hukuki düzenlemelerin fiili uygulama haline dönüşmesi de kolay olmamıştır. Tabii bu arada sık sık ciddi can ve mal kayıplarına yol açan yeni depremler yaşamaya da devam ediyoruz.
Şöyle geriye doğru bir bakacak olursak, geçtiğimiz yılın başında Elazığ, Malatya, ardından Ekim'de İzmir depremini yaşadık. Van'da 2011 yılında yaşadığımız depremi de çok iyi hatırlıyoruz. Aynı şekilde 2010'da yine Elazığ'da, 2004'te Ağrı ve Erzurum'da, 2003'te Bingöl'de yaşanan depremleri de unutmadık. Bilim insanları ülkemizin üzerinde bulunduğu fay hatlarındaki hareketleri inceleyerek yeni ve daha büyük depremlere hazırlıklı olmamız hususunda sık sık bizleri ikaz ediyor. Tabii bu hazırlığın bir boyutunu yeni yapılan binaların kontrolü, diğer boyutunu ise mevcut yapı stokunun dönüştürülmesi oluşturuyor. Milyonlarca yapının dönüşümünün öyle kolay olmadığını sanıyorum. Vicdan ve izan sahibi herkes kabul edecektir. Karşımızda her şeyi bir kenara bırakıp Türkiye'nin tüm mali gücünü bu alana sarf etsek bile yıllarca bitmeyecek bir iş yükü bulunuyor. Elbette işin büyüklüğü bizi harekete geçmekten alıkoymadı. Belirlediğimiz öncelikler çerçevesinde var gücümüzle çalışıyoruz. Değerli kardeşlerim, hükümete geldikten sonra toplu konut idaremiz vasıtasıyla öncülüğünü yaptığımız depreme dayanıklı yapı inşasında çok büyük mesafe kat ettik. Türkiye sadece TOKİ vasıtasıyla 1 milyona yakın depreme dayanıklı, kaliteli, işlevsel konuta ve kamu binasına kavuşmuştur. Özel sektörde her kesimden vatandaşımıza ve uluslararası yatırımcılara hitap eden yapı inşasına yönelerek bu sürece destek vermiştir. Kentsel dönüşüm çalışmalarına öncülük ederek yapı stokumuzu güvenli hale getirmenin gayreti içindeyiz. Ülke genelinde 59 ilimizdeki 268 riskli alanda ve 67 ilimizdeki yeni yerleşim alanında faaliyetlerimiz sürüyor. Sadece son 868 riskli alanda ve 67 ilimizdeki yeni yerleşim alanında faaliyetlerimiz sürüyor. Sadece son 8-9 yılda 1,5 milyon konutun dönüşümünü tamamlayarak 6 milyon insanımızın can ve mal güvenliklerini teminat altına aldık. Halen ülke genelinde 272 bin toplu konutun ve kentsel dönüşüm konutunun inşası sürüyor. Riskli yapı statüsünde yenilemesi devam eden konut ve iş yeri sayısı 688 bini geçti.
Bu alanlardaki 677 bin bağımsız birimin tahliye ve yıkım işlemlerini tamamladık. Toplamda 5 milyon insanımızı ilgilendiren tüm çalışmaların yalnızca kira yardımı, proje ve kamulaştırma giderleri gibi maliyetleri 15,5 milyar lirayı geçti. Sadece İstanbul'daki kentsel dönüşüm çalışmaları 10 milyon metrekare büyüklüğü bulan bir alana yayılmış bulunuyor. Hedefimiz acil dönüştürülmesi gereken 1,5 milyon konutu önümüzdeki 5 yılda tamamlamaktır. Ekim'deki İzmir depreminin ardından bu şehirde de 5000 konutun inşasına hemen başladık. Sel ve heyelan afetlerinin ardından Trabzon Araklı'da 118, Giresun Bulancak'ta 570, Giresun Dereli'de 612 konutun yapımı sürüyor. Devlet ve vatandaş olarak el birliği içinde ülkemizin önündeki afet tehditlerine karşı hazırlıklarımızı hızlandıracağız. Rabbimden ülkemizi her türlü felaketten muhafaza eylemesini diliyorum. Bize düşen hep birlikte tedbirlerimizi alıp takdire rıza göstermektir. Tabii afetlere hazırlık yanında ülkemizin şehirleşme kalitesini yükseltmeyi de önemsiyoruz. Bu amaçla artık yeni projelerimizin tamamını yatay mimari stratejisiyle hazırlıyoruz. Elazığ ve Malatya'daki deprem konutlarımız bu yaklaşımla inşa edilmiştir. Bundan dolayı Çevre Şehircilik Bakanıma özellikle teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra tüm projeleri de aynı anlayışla hayata geçireceğiz. Dikey mimari hele hele böyle deprem bölgesinde bizim için bir intihardır. Değerli kardeşlerim, Türkiye son 18 yılda kurduğumuz güçlü demokrasi ve hizmet altyapısı sayesinde bir süredir ardı ardına yaşadığımız nice saldırıların, maruz bırakıldığımız nice tuzakların, küresel düzeyde yaşanan nice krizlerin üstesinden başarıyla gelmektedir. Daha önce maruz kaldığımız terör saldırılarını, sınırlarımızın kuşatılma girişimini, uluslararası alanda köşeye sıkıştırılma gayretlerini bir kenara bırakıyorum. Sadece koronavirüs salgını döneminde karşılaştığımız fotoğraf dahi tek başına Türkiye'nin gücünü, kapasitesini ve potansiyelini göstermeye yeterlidir.
Ülkemizin tüm illerini eser ve hizmet siyasetimizin ürünü yatırımlarla donatırken her bir insanımızın hayat kalitesini yükselttik. Geleceğe umutla bakmasını sağladık. Mesela Elazığ'a son 18 yılda toplam 16 milyar lira tutarında yatırım yaptık. Bu çerçevede eğitimde 2518 adet yeni derslik yaptık Elazığ'a. Yüksek öğrenim öğrencilerimiz için 6304 kişi kapasiteli yurt binaları inşa ettik. Farklı branşlarda 14 adet spor tesisi açtık. 20 bin seyirci kapasiteli Elazığ stadyumumuzun inşası devam ediyor. İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi'nin resmi açılışını da biraz sonra gerçekleştireceğiz. Eski Emniyet Müdürlüğü alanına 26 bin metrekarelik bir millet bahçesi inşa ettik. Şehrimize son 18 yılda 1038 yataklı şehir hastanemizle birlikte toplam 37 sağlık tesisi kazandırdık. Deprem konutları dışında 7500 konutu daha sizlerin hizmetine sunduk. Bölünmüş yol uzunluğumuzu 33 kilometreden 329 kilometre ilaveyle 362 kilometreye çıkardık. Bu ay içinde hem Elazığ için hem de bölgemiz için ehemmiyet arz eden iki ulaştırma projesinin açılışını gerçekleştirdik. Bunlardan birisi, bakalım bilecek misiniz? Güzel. Bunlardan birisi Kömürhan Köprüsü. Tüneli ve bağlantı yolları. Diğeri de Diyarbakır, Ergani, maşallah, Deve Geçidi Köprüsü ve bağlantı yollarıdır. Durmak yok. Yola devam. İnşası devam eden Elazığ Malatya ayrımı Kuş Sarayı yolunu, Hazar yolunu ve Elazığ Sivrice ayrımı yolunu bu yıl onları da bitiriyoruz. Yapımı süren Elazığ Harput yolunu, Elazığ Bingöl yolunu ve Elazığ Malatya yolundaki muhtelif çeşitli bölümleri de yakında inşallah tamamlıyoruz.
Demir yollarında Yurt Muratbağı hattını, Yolçatı Tatvan arasını, Kuşsarayı Baskil kesimini her şeyle yeniledik. Yolçatı Tatvan hattı Muratbağı istasyonuna 2 adet yeni yol ilave ettik. Palu, Genç, Muş demir yolunu deplase ederek tamamlayıp hizmetinize sunduk. Malatya, Elazığ ve Elazığ Diyarbakır hızlı tren projelerimizle ilgili çalışmalar devam ediyor. Elazığ'a son 18 yılda 14 baraj inşa ettik. Dile kolay. 14 baraj Elazığ'a inşa ettik. Tamamladığımız tesislerle 40 bin dekar araziyi sulamaya açtık. Elazığ'a, Karakoçan'a, Kovancılar'a, Palu'ya, Akçakiraz ve Sarıcan beldelerimize doğalgazı da getirdik. Akçakiraz içme suyu tesisini de bu yıl hizmete veriyoruz. 1400 yıllık medeniyet birikimimizin tescillerinden biri olan Harput'taki Ata Yadigarı eserlerimizi restore ederek ihyasını sağladık. İnşallah önümüzdeki dönemde Elazığ her alanda çok daha büyük hizmetlerle, eserlerle, yatırımlarla buluşturmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar girdiğimiz her mücadelede yanımızda yer alan Elazığ, tüm gakkoşlara şükranlarımı sunuyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin diyorum. Bu duygularla bir kez daha anahtar teslimini yapacağımız konutların ve sosyal tesislerin hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Deprem anından bugüne kadar Elazığ'ın yaralarını sarmak için çalışan tüm kurumlarımıza, özellikle de İçişleri Bakanlığımıza ve AFAD'a, Çevre Şehircilik Bakanlığımıza hasar tespitlerini yapmak suretiyle konutların inşasını sağlayan bakanımıza ve TOKİ'ye teşekkür ediyorum. Salgının tamamen ortadan kalkmasının ardından sizlerle çok daha yakından kucaklaşacağımız günlerde buluşmak üzere. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şimdi önce Diyanet İşleri Başkanımı davet ediyorum. Duadan sonra da buradan görüntüyle inşallah yolumuza devam edeceğiz.
Buradan mı, oradan?
Nasıl rahat dersiniz efendim?
Tamam, şöyle.
Forsa alsak mı? Ya da gerek yok ya.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin. Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve takdi lena biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha a'la'd derecat ve tubelliguna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat birahmetike ya erhamer rahimin. Hasbunallah ve ni'mel vekil, hasbunallah ve ni'mel vekil, hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir, gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Sana sonsuz hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bizleri en güzel surette yarattın. Çeşitli nimetlerinle, sayısız nimetlerinle donattın. Şükrümüzü, hamdimizi kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizler kuluz. Her an imtihanla baş başayız. Kimimizi korkuyla, kimimizi açlıkla, kimimizi malla, kimimizi evlatla, afetlerle, felaketlerle imtihana tabi tutuyorsun. Ya Rab, bütün bu imtihanlar karşısında kulluk vazifemizi gereği gibi yerine getirerek bu imtihanları kazanmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bundan bir yıl önce Bu beldede, Mamuratül Aziz beldesinde yaşamış olduğumuz depremde hayatını kaybeden kardeşlerimiz oldu. Onların hepsine rahmetinle, merhametinle muamele eyle Allah'ım. Ya Rab, yakınları yaralandı, yalnız kaldı. Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar nasip eyle Allah'ım. Annesini, babasını, kardeşlerini, yakınlarını kaybeden kullarına yardım eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, memleketimizi her türlü kazalardan, belalardan, görünür görünmez felaketlerden, afetlerden, kuraklıktan, sel felaketinden, deprem felaketinden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu anda burada bir yıl sonra evlerini kaybeden kardeşlerimiz için güzel evler yapıldı, yuvalar yapıldı. Hayırlı eyle Allah'ım, hayırlara vesile eyle Allah'ım. Evlerine kavuşan kardeşlerimizin mutluluğunu, sevincini paylaşıyoruz. Daha nice nice nimetlere gark eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, evlerinden, yuvalarından mahrum olan nice kulların var. Onları da dünyanın neresinde olursa olsun, bazen yurdundan kovulanlar oluyor. Yurdunu yuvasını terk edenler, mülteci durumuna, muhacir durumuna düşmüş olan milyonlarca kulun var. Onlara da yardım eyle Allah'ım. Onları da evsizlikten, yuvasızlıktan kurtar ve bir an önce eve, yuvaya kavuşmalarını nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, devletimize, milletimize yardım eyle. Devletimizin gücünü artır ve bu şekilde milletine en güzel şekilde hizmet etmeyi nasip eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Milletimize, memleketimize göz dikmiş olan din düşmanlarına, vatan hainlerine fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşlerimizin yuvalarının yapılmasında, projesinden tamamlanmasına kadar emeği geçen herkesten razı ol Allah'ım. Devlet adamlarımızdan razı ol Allah'ım. Onların gücüne güç katmanı istiyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle Allah'ım. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da ve Ravza-i Mutahhara'da yapılıp kabul olan duaların zümresine ilhak eyle Allah'ım. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de, memleketimizin neresinde bir felaket olmuşsa, deprem felaketinde, sel felaketinde, yangın felaketinde, kazalarda, belalarda hayatını kaybeden tüm kardeşlerimizin ruhları için, geçmişlerimizin ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.
Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş'a çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Elazığ'da yapımı tamamlanan konutların anahtarlarını birazdan ailelere teslim edecektir. Öncelikle 3 farklı noktaya canlı olarak telekonferans sistemiyle bağlanacağız. Ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı sahneye arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Ben de yönlendireceğim ama
Değerli konuklar, öncelikle telekonferans sistemiyle yapımı tamamlanan konutların anahtarlarının teslim edildiği 3 farklı ailemize canlı olarak bağlanacağız. İlk olarak Karşıyaka Mahallesi TOKİ konut alanına bağlanıyoruz Sayın Cumhurbaşkanımın. Karşımızda Elazığ Milletvekilimiz Sayın Zülfü Demirbağ bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Zülfü Bey, bizleri duyuyor musun? Zülfü Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Sizleri duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Şöyle evin sahibiyle evin sahibine Evin sahibine mikrofonu bir dakika.
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.